İşte en sevdiğim kısım.
Ben de çok seviyorum kahveyi ya.
Çok güzel yahu. Kim yaptı?
Güldürü.
Hadi canım, beraber yapmışsınız.
Evet, ben biraz yardım ettim.
Fatih'ciğim bugün biraz işim var.
Hmm.
Yoğunum. Ee, hangi beyitte kaldıysak sana onu anlatayım. Belki ben akşam da olmayacağım çünkü.
Hmm.
Tamam mı oğlum?
Tamam.
Hadi bakalım.
on ikinci beytte kaldık.
Tamam.
Hem çü ney zehrî tiryâkî ki dîd, hem çü ney dem-sâz ü müştâki ki dîd.
Oo. Aynı zamanda zehir, aynı zamanda panzehir. Ama sana nasıl anlatmalı?
Zaten bana da okurken zehir ve panzehir geliyor aklıma.
Evet. Ama e, kendimiz ona nasıl yakın bir mana bulabiliriz onu düşüneyim bir yandan. Şöyle diyeyim. Hani daha önceki bir beyitte de demiştim, hatırlıyorum. Bazı sesler etkiler. Ben sana böyle güzel güzel konuşsam sen etkilenirsin.
Evet.
Sana ilaç gibi gelebilir bu sözlerim. Bu ses tonu. Ama bir de Fatih yeter falan böyle bağırsam, böyle kızsam falan ne olursun böyle sana bir anda benim sesim ilaç gibi değil, zehir gibi gelir.
Evet.
Aynen öyle işte. Ney de sesiyle hem zehir hem panzehirdir. O hep güzel söyler. İnsanı kamil dedik ya, o mükemmel olmuş artık. O hep güzel şeyler söyler. Sana Allah'ı hatırlatır. Ama eğer sen o niyetle dinlemiyorsan, başka planların varsa, o ne kadar güzel üflenirse üflensin ya da bir büyüğün, annen, baban, öğretmenin sana ne kadar güzel hitap ederse etsin, eğer sen bitsin de ben biliyorum yapacağımı gibi böyle duruyorsan, ki siz hiç yapmıyorsunuz Allah'a şükür. Aynı ney, aynı insan. Neye göre değişiyor? Kendi halimize göre değişiyor. Bu çok önemli. Tabii derin manası olarak da büyüklerimiz demişler ki, neyin, yani insanı kamilin sana olan yakınlığı, hani bir önceki beyitte dediği gibi Hazreti Pir'in yar oluşu, arkadaş oluşu vardı ya, işte o zaman sen de onu arkadaş olarak kabul eder, onun sözünü dinlersen, güzel arkadaşlık nasıl olur?
Evet.
Birbirinizi dinlemekle olur. Devamlı kavga olmaz. İşte öyle olursa o zaman sana ilaç gibi gelecek bu ney. Bu neyin sesi? Bu insanın sesi. Bunu anlatmaya çalışıyoruz.
Oldu mu?
Oldu.
İyi, hadi olsun bakalım. Kahve güzelmiş ama hakikaten.